Merhaba, ben Tarkan Tantekin. Bugünkü programımda çok değişik bir ortamda beraberiz. Arkamızda da sponsorumuz var. İlk defa sponsorlu video çekiyoruz. Çok şanslıyız. Container Coin'e şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada kısa bir videomuzu izleyelim. Daha sonra sizi konuğumla tanıştıracağım.
Son yıllarda asla hayal edemediğimiz zorluklarla yüzleşiyoruz. Bir distopya filmini andıran pandemi krizi, dünya piyasalarında ve tedarik zincirinde beklenmedik olaylara neden oldu. Dünyadaki tedarik ve konteyner krizinden hareketle ortaya çıkan Container Coin, Binance Smart Chain teknolojisini kullanarak blok zinciri yatırımcılarını gerçek dünyadaki tedarik zinciri yöntemiyle buluşturmayı amaçlamaktadır. Container Coin, tedarikçiyi ve müşteriyi bir araya getirecek merkeziyetsiz bir platform kurarak hem müşteriye kaliteli ve güvenli hizmeti ucuza ulaştırmayı hem de hizmet sağlayanın fiyat politikasını korumayı hedeflemektedir. Aracı hizmet ücretini ortadan kaldıran ve bankaların zorluklarını elimine ederek blok zincirine taşıyan tedarik yönetimi hizmetleri çok hızlı ve güvenli şekilde mümkün olan en ucuza müşteriye ulaştırmayı hedeflemektedir. Toplam arzı sadece bir milyon adet olan Container Coin yatırımcıları hem dünyanın en büyük merkeziyetsiz tedarik yönetimi zinciri platformunun hisse sahibi olacak hem de Container Coin'in sınırlı arzı deflasyonist özellikleri sayesinde de yüksek kazançlardan faydalanacaktır.
Container Coin. The future is now.
Tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Özgürce Gez adlı YouTube kanalının da kurucusu. Çok değerli, e, e, elinde yaklaşık on on beş marifet olan bir arkadaş.
Oh, teşekkür ederim.
Adı Özgür. Bugünkü konumuz biraz daha farklı. Mühendislikle alakamız yok. Daha çok gemilerden yurt dışında çalışmaktan, yine gemilerde yurt dışında çalışmaktan bahsedeceğiz. Aynı zamanda ne avantajları var, ne dezavantajları var gibi. Kısa girişten sonra hemen soralım arkadaşa. Biz niye buradayız? Sen kimsin?
Evet, merhabalar. <laughs> Şu an iş görüşmesinde gibi hissettim. Ben Özgür, <laughs> İzmir doğumluyum. Yaklaşık iki bin on ikiden beri cruise sektöründe çalışmaktayım. Eğlence departmanında çalışıyorum cruise gemilerinde. Genelde Türkiye'de maalesef e, çoğu kişinin bilgisi olmadığı bir sektör. E, zaten mesleğimi anlatırken de çok zorluk çekiyorum. Örneğin, Aha.
Evet, bir dakika. Yani şimdi eğlence sektörü, gemiler, cruise. Biraz daha detaylı alalım sende. Nedir bu?
Evet, zaten cruise gemilerinde çalışıyorum dediğimde, aa yük gemileri altı ay gelmiyorsunuz. Sen o gemilerde mi çalışıyorsun? Genelde çoğu kişinin de yük gemilerinde çalışan akrabası ya da kaptan tanıdıkları oluyor. Bizimki öyle değil. Cruise yolcu gemisi tamamen yolcuların olduğu beş yıldızlı yüzen bir otel konforunda her gün farklı bir adaya gittiğimiz ya da yeri geldiğinde üç dört gün denizde kaldığımız ama yüzen bir otel konforunda, yani içinde spa, şov salonu, e, kasinosu, tüm i-, imkanları bulunan ve yüzen bir otel.
Biz de ben de burada eğlence departmanındayım. İlk animasyon animatör olarak başladım. Ee, şimdi cruise director olarak devam ediyorum. Şöyle cruise director'lar e, kaptan otel müdüründen sonra gelen geminin tüm e, gidişatını, eğlence programını, giriş çıkışlarını ayarlayan, günlük gazeteleri hazırlayan yetkili kişi oluyor.
Peki biraz daha özellikle benim kitleye uygun olarak soru sorayım. Yani e, nasıl bir iş bu? Nasıl iş bulabiliyorsun? Gemi adamı belgesine mi ihtiyacın var? Nasıl bir durum söz konusu?
Tabii e, gemi için ilk önce gemi adamı sağlık raporu alınıyor. E tabii bunlardan önce ilk önce belgenizi almanız lazım. Bunun için Türkiye'de kurslar var. E, aldığınız kurslardan sonra gemi adamı cüzdanı verilir sizlere. E, bazı ülkeler, çoğu ülke bunu kabul ediyor. Ayrıca yurt dışında da yapılan yerler var. E, örneğin e, farklı çalıştığım yabancı firmada Panama gemiciliği istemişlerdi. Bunun için farklı yerlere danıştım ve aldım. E, bu belgeleri aldıktan sonra ama bunlardan en ön önce e, iş bulmak tabii ki de gerekiyor.
Peki bu yani Türkiye'de ne gibi avantajları?
Yani işi
Yani hangi firmalarda insanlar iş bulabilir? Bu yurt dışında çalışmak gibi mi oluyor? Yani dünyanın her yerini gezebiliyorsun sonuçta, değil mi?
Evet, geminin en büyük avantajlarından biri e, farklı limanlara gidip dünyayı gezebilmek. Zaten benim hayalim de oydu.
Hı hı.
E, özellikle gemiyi seçme sebebim de buydu. E, turizm animasyon bölümü okudum Ege Üniversitesi.
Hı hı.
E, dört yıllık Türkiye'de tektir. E, bunun üzerine zaten tüm eğitimleri aldıktan sonra artık dünyayı gezip ve bu işi yapmak istediğimde en iyi tercih gemi olarak gördüm. E, herkesin gezerek ve eğlenerek çalışabileceği bir şey. Şimdi gemide çalıştığınız zaman geminin hangi e, bandrası varsa siz o kanunlar geçerli. Siz aslında yurt dışında çalışıyor gözüküyorsunuz.
Hı.
E, şimdi bizim genelde çalıştığımız cruise gemileri farklı, yani Bahama, Panama gibi bandralı. Oralı olduğu için e, yurt dışında çalışıyor gözüküyoruz. Bu yüzden doğal olarak firmalar sigorta yapamıyor. E, çalıştığımız firmalar da zaten yabancı olduğu için e, bu durum tamamen yurt dışında çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Hatta gemi Türkiye'ye çoğu yere, o Türkiye'ye uğrasa bile bu şekilde.
Peki yani bu, bu durumda çalışırken sürekli mi çalışıyorsunuz? Yani yedi yirmi dört bir iş var mı?
Evet, yani departmana göre değişiyor ama yani benim çalıştığım departmanda hiç izin yok.
Hiç izin yok.
Müzisyenler haftada bir ya da iki defa e, izinli olduğu günler oluyor açıkçası. Ama eğlence departmanında aktivite yapanlar, animatörler ya da müdürler maalesef izinsiz çalışıyor.
Peki sadece yaz mı? Yaz kış devam eden bir durum söz.
Sürekli bir sezon var aslında. on iki ay yapan firmalar var. Ama Türkiye'de e, kış sezonunda şu an için yapan firma yok maalesef. E, Türkiye'de de çok daha bakir, yani birkaç firma yaptı. Devam edenler var, yeni başlayanlar var. Dünyada çok büyük cruise firmaları var. İtalyanların, Amerikalıların. Biz niye onlardan biri olmayalım? E, bu kadar e, denizle çevrili etrafımız bizim niye yok? Umarım olacak. Bunun için uğraşıyoruz biz de. Zaten o e, milli gururla, amaçla daha hevesli çalışıyoruz Türk firmalarına gittiğimiz zaman.
Kaç kişi çalışıyor mesela bir cruise firmasında?
E, geminin büyüklüğüne göre değişiyor. E, en çalıştığım küçük gemilerde yaklaşık üç yüz elli personel vardı. En büyük çalıştığım gemilerde dört bin beş yüz yolcu, bin üç yüz personel vardı.
Bu değişiyor geminin büyüklüğüne göre.
Peki bu konuda iş bulmak kolay mı? Yani mesela beni izleyen arkadaşlar, e, ben dünyayı gezmek istiyorum. Kimisi hostes olmaya çalışıyor. Yani hosteslik dışında cruise'da çalışarak da dünyayı gezebilmek mümkün anladığım kadarıyla. Burada iş bulmak kolay mı?
Tabii ki de. İş bulma konusunda da şöyle bir şey var. En az İngilizce dilini bilmeniz gerekiyor. En az İngilizce, gemideki tüm kurallar İngilizcedir. Ee, yarın öbür gün bir Türk firması, tamamen Türk yolcularla da çalıştık. O gemilerde de kaptanımız, gemi kuralları İngilizce. Ayrıca yabancı başka bir daha gerekiyor, dil arıyor.
Peki ilk üç dil desek İngilizce sonra?
İngilizceden sonra en çok elbette e, cruise gemileri de çok olan bir firma Alman firmaları.
Hı hı.
Almanca, e, İspanyolca elbette yardımcı.
İlk üç dil.
Evet, ilk üç diyebiliriz.
Anladım. Ee, senin çalıştığın alanda animatörlük bölümünde iş bulmak isteyen arkadaşlar ne yapmalı? Bir de sanırım en eğlenceli bölüm seninkisi. Yani cruise'da başka ne işler olabilir? Garsonluk, makine dairesi gibi şeyler olabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki de. Aynı oteldeki gibi e, tüm departmanlar, housekeeping yani e, oda servisleri, bar, restoran, tüm bu spa, tüm bunlarda çalışma imkanları var. Bunlar için iş bulmak için derseniz e, tüm cruise firmalarının kendi web sitelerinde başvuru seçeneği var. İndiğinizde kariyer kısmı var. Her sitede herkese tavsiye edelim. Buradan başvuru yapabilirsiniz. Onun dışında benim de Türkiye'de çalıştığım çok güvenilir Mira International var. Ben de onlarla çalışmaktayım. Mira International'la da kendi C V'nizi gönderebilirsiniz. Onlarla çalıştığı bazı firmalar ve kendi gemileri de var. Ee, onunla ilgili açık, uygun bir pozisyon varsa C V'nize göre size geri dönüş yapıyorlar.
Peki iş bulma şansları fazla mı? Çok fazla kişi başvuruyor mu? Yoksa yani kapıda kuyruk var da tanıdıklar mı giriyor işe?
Ee, açıkçası çok başvuru var. Çok isteyen var. Elbette çok keyifli, çok güzel. Bu yüzden talep çok. Tabii burada da e, başvuranlar arasında daha çok tecrübesi olan, daha kalifiyeli, daha çok dil bilen kişiler her zaman ön sıraya çıkıyor.
Peki bir aralık var mı? Hani şu, şu maaştan şu maaşa maaş alıyorlar gibi.
Bu geminin şeyine göre değişmekte. Yani bunun için bir şeye veremem. Departmana göre ve şeye göre değişiyor. Ama yani dövizle alıyorlar ya. Dövizle. <laughs>
Peki. Arkadaşlar dövizle maaş alıyor musunuz? Bu bölüme yazalım.
Aynen.
Ee, gemide şartlar nasıl? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Nerede kalıyorsunuz?
Evet, e, bunu buradan açıklık getirmek istiyorum. E, biz personel olarak e, sabah gemiye helikopterle gelip akşam jet ski ile dönüyoruz. Bunu çok sorun oluyor <laughs> gelen misafirlerimizden. Buna bir açıklık getirelim. Biz gemide kalmıyoruz.
Evet.
<laughs> Demek isterdim ama gemide kalıyoruz tabii ki de. E, gemide personel ayrılan bir iki kat geminin büyüklüğüne göre değişiyor. E, personel katları oluyor. Orada personeller kalıyor. Gemideyiz.
Peki kaç kişi bir odadasın? Hani nasıl oluyor?
E, değişmekte.
Yani dört personelin birlikte kaldığı odalar da var. Müdürlerin tek tek kaldığı odalar var. dört, iki, bir diye gidiyor.
Peki şöyle bir durum söz konusu, yani böyle sabah uyanıyorsun, böyle bir penceren var, pencerende dalga manzarası falan mı izliyorsun? Nasıl bir durum?
Ta- tabii tabii yani hatta benim böyle odalarım oldu. Ee, küçük lumboz camlar oluyor ya da hiç cam olmuyor.
Hiç cam olmuyor.
İç, iç kabinler, onlar hiç cam olmuyor. Ee, sabah olduğunu işte kurduğunuz alarmda, <laughs> telefondan anlayabiliyorsunuz. Lumboz camlarda hatta benim odamda açtığımda hani balıkları gördüğüm odalar oldu. <laughs> Gerçekten suyun altında ya.
Öyle mi?
Yarısı suyun altında. Öyle odalar var.
Çok keyifli olabilir herhalde diye düşünüyorum. Peki deniz tutması falan gibi şeyler oluyor mu?
Sizi tutuyorsa tabii zorlanabilirsiniz ama kolay kolay gerçekten bir sandalda gibi olmuyorsunuz. Gemide zaten kolay kolay karada gibi hissediyorsunuz kendinizi.
Peki bir fırtınaya yakalanırsan?
Ee, elbette bu bir risk ama cruise gemilerinde zaten bizlere bunlar için eğitimler veriliyor. Acil durumda yapılması gerekenler. Eğer herkes panik olma, olmadığı sürece hiçbir şekilde e, yani büyük ihtimalle kimse zarar görmeden atlatılabilir. En büyük sorunlardan biri herkesin panik yaparak kuralları dinlememesi zaten. Biz de bunun için eğitim aldık. E, crowd control denilen, yani topluluğu yönetme ve acil durumlarda yapılması gerekenler. E, genelde zaten misafirlerimizi aldığımızda e, gemiye ilk geldiklerinde bir tatbikat yapıyoruz. Herkes acil durumda nerede olacak? Can yeleklerini alıyorlar. Hatta bir kere böyle bu tatbikat sırasında bir teyzemiz geldi, can yeleğini aldı. Yavrum dedi, bu gemi dedi daha önce battı mı? <laughs> Şimdi gemi battığı zaman bir daha çıkarıp tamir edemezsiniz. Böyle bir imkan yok.
Yani evet.
Şimdi ben hanımefendi sakinleşsin diye, efendim hiç merak etmeyin, üç defa battık çıktık. <laughs> Tamir ettik, devam ediyoruz dedim. <laughs> Sakinleşsin diye.
Sakinleşti mi yoksa gemiden indi mi?
Daha çok panik oldu. <laughs> Daha çok panik oldu.
<laughs> Evet, şaka yaparken dikkatli oluyoruz arkadaşlar.
Evet evet, o yüzden artık <laughs> iki, iki kere düşünüyorum şaka yaparken.
Peki şeyi de sorayım son olarak, bu her şey dahil sistemi, işte gemide e, yemekler falan filan sanırım her şey dahil değil mi?
Evet, misafirlerimiz için her şey dahil, personel için ayrı yemekhane var.
Hı hı.
Personel yemekhanesi, biz oradan yiyoruz. Ee, normalde otellerde gelen e, çalışma arkadaşlarımız oluyor, animasyonda çalışan. Otellerde bildiğiniz üzere misafirlerle yenilebiliyor. Açık büfe kullanabiliyor müzisyenler, animatörler. Çünkü misafir için sınırlı sayıda var. Hatta birçok gemide iki oturum yapılır yemekler. bir ve iki anca yettiği için o yüzden e, e, personel için ayrı bir yemekhane oluyor.
Peki e, başına gelen ilginç bir olay var mı gemiden anlatabileceğin?
Sonra bir misafirim geldi. Dedi ki ya dedi bu tuvaletteki sular dedi tatlı su mu deniz suyu mu dedi. Valla denemedim beyefendi dedim. <laughs> Sonra öbür gün oldu, havuz başındayız, aktivite yapıyoruz. Abi geldi dedi ki tatlı suymuş dedi. <laughs> Sormadım abi nasıl öğrendi ya tatlı bilmiyorum. Ee, <laughs> sonra havuz başında şu ha- ee, <laughs> çok selamlar kendisine.
Abi izliyorsa bizim alakamız yok.
Ee, havuz başında e, şeye baktı, havuza baktı, dedi tatlı su mu deniz suyu mu havuz dedi. Onu biliyorum çünkü denizlerde klor, e, gemide klor kullanmıyoruz. Havuz sürekli çünkü deniz suyu çekiliyor, tazeleniyor. O yüzden deniz suyu. Deniz suyu dedim. Sonra baktı şöyle havuza, şöyle baktı.
Bugün o yüzden dedi havuz dalgalı dedi.
Güzel.
<laughs> Bunun gibi bir sürü var. Aklımda, evet evet. Yani şu an hepsi gelmedi de var var. Ayrı bir programda sizlere anlatırım Tarkan Bey.
Tamam peki, teşekkür ederiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'da, YouTube'da her yerde takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Ee, aynı zamanda Container Coin'e de bir şans verin arkadaşlar. Ee, sponsorlu videomuz için onlara tekrar teşekkür ediyorum. Özgürce Gez'i de takip edin.
Evet.
Ee, çok ilginç.
Alta bırakabilir miyiz?
Tabii tabii aşağı aşağıya Instagram, YouTube her şeyi bırakacağım.
Instagram, YouTube.
Çok ilginç aslında videoları var. Hatta bir tanesi Times Square'da yeni yıl kutlaması, tavsiye ederim. Ben çok eğlendim izlerken. Hep hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Abi benim şey olacak. Konteyner kaç tane vereceğim?